Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın H D P Eş Genel Başkanı hocamız da burada. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, özellikle AK Partili milletvekili arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. AK Parti'de bir ruh hali var. Barolar bize karşı. O nedenle bu yasayı değiştiriyoruz gibi bir durum içerisindeler. Değerli arkadaşlar, barolar size karşı değil. Barolar kurum olarak, kurum olarak insan hakları ihlallerine karşı, adaletsizliğe karşı, hukuk devleti ilkelerini savunuyorlar. Tarihlerin her döneminde bunu yapmaya çalışmışlar, eksik veya fazla. Ama şimdi çok daha fazla öne çıkıyorlar. Neden? Çünkü insan hakları ihlalleri siciliniz çok ağır. Ve bu nedenle de bütün barolar sizin yarattığınız bu uygulamaya karşılar, insan hakları ihlallerine karşılar ve bunları gündeme getiriyorlar. Yani karşı oldukları insan hakları ihlalleri. Hangi iktidar olsa, hangi iktidar olsa bugün hükümet ona karşı çıkacaklar. Dolayısıyla yapmanız gereken barolara karşı olmak değil, barolara, barolarla ilgili düzenleme yapmak değil, yapmanız gereken tek iş var: İnsan hakları ihlalleri sicilinizi düzeltmeniz, adaletsizliğe son vermeniz. Bunu yapmalısınız. Bakın, Sayın Hocamız da burada, şimdi aklıma geldi. bin dokuz yüz seksen dört yılında Diyarbakır'da sıkı yönetim var. Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi. Diyarbakır'da tek stajyerim. Baro Başkanı yanında staj, staj yapıyorum. Sayın Hocamız da Ankara Hukuk Fakültesi birincilikle bitirmiş ve Diyarbakır'da staj yapmak için gelmiş. Ben Baro Başkanı yanında staj yapıyorum ve Baro Yönetim Kurulu toplantılarında katılıyorum. Tek stajyerim o ortam içerisinde. Diyarbakır Sıkı Yönetim Komutanı, Komutanlığı, yedinci Kolordu Komutanlığı, Diyarbakır Barosu Başkanlığı'na yazı yazmıştı. Savunmadan dolayı. Dört avukat hakkında. Avukatlar savunmalarında şunu söylemişlerdi. Sıkı yönetim uygulamaları işkenceye yeşil ışık yakıyor diye. Sıkı yönetim komutanlığından Diyarbakır Barosu'na gelen yazı şuydu: Bu avukatlarla ilgili soruşturma açın ve barodan atın. Diyarbakır Barosu'nun yönetim kurulunda o gelen yazıyı şöyle yırttılar, yırttılar ve bir yönetim kurulu kararıyla da yedinci Kolordu Komutanlığı'na cevap yazdılar. Bakın, baro budur değerli arkadaşlar. Bugün siz ne yapıyorsunuz? Aynı darbe uygulaması, bakın aynı darbe uygulaması ve darbecilerin uygulaması. Ne yapıyorsunuz? Van'da bir çocuğun kafası klozete sokuluyor, klozete, klozete sokuluyor, işkence. Van Barosu bununla ilgili tutanak tutuyor, rapor yapıyor ve siz, sizin hükümetiniz Van Barosu ile ilgili olarak soruşturma açıyor. Bunun ne farkı var on iki Eylül darbecilerin, faşist darbecilerin uygulamasından? Başka bir örnek. Urfa Barosu.
Urfa Barosu Halfeti'de işkence uygulamasını tespit ediyor. Anında ama anında, anında tutanak tutuyorsunuz. Emniyet Genel Müdürü ve Bakanlık soruşturma açıyor. Başka bir örnek. Ankara Barosu. Ankara Barosu, Ankara Barosu neden karşı? Neden karşısınız? Dışişleri Bakanlığı mensuplarına işkenceyi belgelediği için. Zorla kayıplar vakasında tutum aldığı için ve rapor yayınladığı için. Ve insan hakları ihlallerine karşı çıktığı için şimdi onunla ilgili olarak da suç duyurusunda bulunuyorsunuz. Bakın, geldiğiniz nokta darbecilerle aynı noktadır. Aynı noktadır. Aynı derin devletin, aynı derin devlet iktidarının hükümeti noktasına geldiniz. Bir şey söyleyeceğim bakın, hatırlayın. Burada hafıza yok, hafızası olmayan baro başkanlarını buraya çıkartıyorsunuz. Biz Barolar Birliği Genel Kurulu'nda konuşurken bu arkadaşlarınız masanın altında saklanıyordu. Hadi şunu da söyle, şunu da söyle diyorlardı, biliyor musunuz? Tek bir kelime etmiyorlardı, tek bir kelime. Bakın size söyleyeceğim. Sizin bakın başörtünüzle ilgili olarak bizim yazdığımız gerekçeleri, bizim yazdığımız gerekçeleri sizlere biz dağıttık. Bakın sizin başörtünüzle ilgili olarak yirmi sekiz Şubat'ta, yirmi yedi Nisan'da on tane on beş tane baro, baronuz vardı sizin. Size yakın baro vardı. yirmi yedi Nisan sabahında hangi baro büyük anıtla ilgili olarak suç duyurusunda bulundu? Sizlere soruyorum. Var mı bir tane baronuz? Biz sabah saat dokuzda Diyarbakır Adliyesi önündeydik. Mazlum Der'le, İAD'le birlikte. Çıkartın bir tane baroyu. Çıkartın. iki bin yedi yılında iktidardınız. Barolarınız yok muydu? Yok muydu barolarınız? Bakın. Aynen bakın, aynen bunu yapıyorsunuz. Şimdi, şimdi bir gücün arkasına sığınıyorsunuz. Bir şey daha söyleyeceğim bakın. Aynı derin devlet uygulaması yapıyorsunuz. iki bin bir yılında barolar yasası değiştirildi. Çok, çok önemli değişiklikler yapıldı. Ama derin bir operasyon vardı. Anadolu barolarına karşı, Ankara'ya karşı örgütlenmiştik. Türkiye Barolar Birliği yönetimi değiştiriyorduk. Ne yapıldı biliyor musunuz? Hatırlayın. Hiçbiriniz hatırlamazsınız. Delege olmayan baro başkanları delege yapıldı. otuza yakın baro başkanı.
Buyurun toparlayın.
Rahatlıkla geçici bir hüküm konurdu. yirmi gün sonra yapılacak seçimlerde denirdi ki şu anda yasayla delege olmuş olanlar bunda oy kullanamaz. Ama oy kullandırdılar. Oy kullandırdılar ve yüz otuz sekize yüz otuz iki Anadolu baroları kaybetti. Orada bakın bir derin devlet operasyonu vardı. Şimdi aynı derin devlet operasyonu size yaptırıyor. Kime karşı? Kim için? Bu derin devletin en temiz çocukları için. Onları yeniden başkan yapmak için ve siz aynı derin devletin hükümeti haline geldiniz. Farkında değilsiniz. Farkında olun. Hükümet olun, iktidar olun. Derin devletin oyuncağı olmayın. Dediğim budur sizlere. Hepinize saygılar sunuyorum.
Özlem Hanım buyurun.